Sana ya.
Canım gidiyor rastgele.
Sen neden hep rastgele canını gidiyorsun? Abi benim çok fazla demirim var ya. Acaba bunları ısıtsam mı?
Ben nasıl sıçacağım?
Sen ısıtacak mı?
Evet. Benim demirlerimi almayacaksın değil mi?
Yok, ısıtmam.
Al.
Isıtmam diyorum ya.
Alma.
Evet, senin demirlerin.
Kanka ben 40 tane crafting table yapabiliyormuşum.
Kur. Nasıl?
Evet. Bak.
Oh!
Hatta daha fazla olabilir. Bir dakika. Fırın. Kanka sonra da ben şeylerimi pişiririm. Yemeklerimi. Ben az zırh tamamlarım. O ne? Bir şey bana vurdu.
Gel bakalım inek. Sen de.
Bir şey bana vurdu. Canım gitti bir an. Kanka sen kolay moda mı aldın?
Evet, çok kolay da.
Kanka az normal al.
Tamam. Çok kolay almıyorum da kolay yapıyorum.
Normal işte.
Evet, normal sayılır.
Abi zombiler olmadan, yaratık olmadan biz ne yapacağız?
Doğru. Abi ama şimdi de hemencik acıktık.
Ben acıkmadım.
21 tane de ben de crafting table yapacağım.
21 mi?
Evet, 20.
Gençler, bu çocuğa bilgisayar açıverin bakalım.
Ya oyun oynamak istiyor bizden, benden.
Ama sen oyun oynayamazsın ki aşkım, senin yaşın tutmaz. O 8 yaşın üstündeki çocuklar için. Sen daha 5 yaşındasın.
4 4.
Anladın mı? Ama sen oynayamazsın onu zaten. Oynarmış İso. Azıcık bunu da oynattırıverin.
Oynayamaz.
Ananı sikeceğim şimdi. Biliyor musun? Bunu bilgisayardan bir şey aç verin bu çocuğa hadi. Kalbi çok fena tık tık atıyor.
Ya televizyondan da açık.
Ama Funda ablan orada temizlik yapacak, bu orada istemiyor bunu.
Evet.
İsmail.
Hadi aşkım aç.
Bilgisayar mı istiyorsun Yiğit Alp?
Evet aç. Aç hadi bilgisayarı.
Bilgisayar mı istiyorsun?
İsmail fırınım nerede?
Bilgisayarı aç.
Of. Ah!
İso ananı siktirme bak. Düzgünce davran çocuğa. Kendin aç onu. Aç çocuğum. Aferin oğluma.
İsmail benim fırınım nerede?
Bu benim fırınım, kusura bakma.
İyi de oğlum, benim fırınımda çok fazla demir vardı.
Ses etmeyin ha, iyi mi? Çocuğa ilgilenin bak.
Aga Creator'a geçsem fırınımı
Açıver ona.
Hayır.
bulacağım ya. Yemeğim de yok zaten. Acıktım, koşamıyorum da. Bir şey yapmayacağım. Hadi. Fırınım nerede onu bulacağım. Bir şey yapmıyorum ki, hile sayılmaz bu.
Bu nerede benim fırınım? Ha, şuradaymış uzakta. Bak buldum fırınımı.
Gir.
Tamam.
Hiçbir şey almadan gir.
Hiçbir şey almadım. Bak aldıysam zaten kayıtta var. Kayıtta var. İzleyenler yazar. Bu adam hile kullandı diye yazmaz mı? Oh 7 tane ekmek. Kuzey mi? Adı neden Kuzey? İsmail.
Aa benim. Aa ben ekmek de yapabiliyordum. Benim bifteğim de oldu, ekmeğim de oldu.
Hı. Senin bir fiteğin de var. Gelişmişsin baya. Tamam İsmail. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Şu müzik seslerinden rahatsız olmayın.
Bırak. Bırak çekil bakayım orada.
Kirlim. İsmail? Bu bilgisayar kimin?
Benim
Abi İsmail bu ne? Bu ne? Toprakta kırdım. Direkt kömür çıktı.
lanetli kömür.
Kömür bize herhalde büyü bastı.
Kanka ben buraya evin temellerini atıyorum.
Tamam. Yalnız arkadaşlar şarkıdan rahatsız oluyorsanız rahatsız olmayın.
Yok işte. İşte
Çünkü annelerimiz açıyor yani şarkıyı.
Yapma. Bozuyorum sen. Bununla. Olsun. Gidelim. Kanka gidip bir kum toplar mısın?
Ha ben taş kum mu? Ben madendeyim ki oğlum.
Yine ben.
Ya ben maden kazıyorum. Şey kazıyorum yani taş. Zort.
Ne çıktı?
31 tane taş kazdım.
Kanka benim fırınımı mı alıyorsun sen?
Hayır.
Biliyorum.
Kendime fırın yaptım 3 tane. Yemek koyacağım oğlum. Fırınına bak, yemin ederim bir şey çalmadım.
Kanka benim fırınım şu an şeyde değil. Benim envanterimdeki. Hadi git sen kum topla.
Sen beni Ben mi?
Evet.
Neden oğlum?
Yok ben. Evi kim yapıyor?
Tamam. Ben yapacağım.
Kum mu toplayacağım ben?
Evet.
Tamam. Şurada kum varmış zaten ya. Sen tam set yapma oğlum daha. Tam set yapma bence.
Ben demir yaptım. İki de. Demir göğüslük ve demir kask.
Tamam benim deri göğüslük bir de demir bot.
Aha. Ben evin temelini atıyorum.
Tamam.
Bakar mısın be? Ben şimdi yeri kazmak için geldim.
Tamam. Oo, şu andan bile güzel gözüküyor. Acaba tamam.
Kanka ikimizin de farklı yerde olacak crafting table falan.
Ha?
Evet. Öyle bir şey olsun. Yani birbirimizin eşyalarını çalarız belki, bilmiyorum.
Tamam. Evet belki karıştırabiliriz değil mi?
Belki karıştırırız.
Yani.
Dur kapı da yapayım ben.
Kapıda yap.
Deli işte.
Yalnız bence birinci kat benim olsun ya. Aman ikinci kat benim olsun mu ikinci kat? İki kat da yapalım.
Üçüncü kat benim o zaman.
Tamam.
Bu kat depo olsun.
Bu kat bence de depo olsun. İkinci kat benimdir. Tamam mı?
Üçüncü kat da benimdir.
Tamam. 46 tane kum var.
Dur ben yukarı çıkıp yapayım o zaman. Aa dur ben basamak yapayım.
Lan demirlerimi unuttum ben.
Git al gel.
Tamam.
Ben yukarı çıkmak için şey yapıyorum.
Tamam. Yalnız o zaman biz daha fazla kum toplamamız lazım. Değil mi?
Topla. Sen istedin bunu. İkinci kat benim diye. Sen dedin.
Tüm fırınlarımı topluyorum ben.
Ben kürek de yaptım yeri kırmak için.
Tamam. Ben fırınlarımı toplayayım da. Üf. Şöyle crafting table'ımı da koyayım.
Sen ikinci katı yapa koy, ben yukarı çıkma yerini yapacağım.
Sen üçüncü katı mı yapacaksın?
İkinci kat senin, üçüncü kat benimdir.
Abi yemin ederim bunlara ben yapmadım. Yemin ederim bunları ben yapmadım. Bunları kim yaptı? Yemin ederim.
Ben daha küreğimi yeni yaptım, yemin ederim.
Abi ben kum kazdım. Yani ben yapamam.
Ben de ev yapıyordum. Ben hiç yapmadım.
Herobrine falan mı girdi lan?
Herobrine'sin sen.
Zaten benim adım Herobrine, bir de kostümüm Herobrine. Arkadaşlar bazıları beni Herobrine kostümüm yok diyorlar. Göstereyim size hemencik.
Gelin bakalım. Herobrine'ım görüyorsunuz değil mi? Hatta dur zırhımı çıkartayım. Şöyle elimi de. Bakın Herobrine'ım görüyorsunuz değil mi?
Kanka ilk katı sen sandıklar yap, bir şeyler yap.
Ben anneye dönüştüm.
Tamam mı?
Sen de nasıl dönüştün ben?
Kanka birinci katı sen sandıklar yap. Yeri düzelt. Ben senin katı yapıyorum.
Sen benim katımı yapıyorsun.
Evet.
Tamam.
Nasıl dönüştün sen?
Arkadaşın külüne mi taşı?
Sen öyle dönüştü bu? Öyle mi dönüştü? Öyle
Sandıklarla mı doldurayım?
Evet. Birinci kat sandık depo işte.
Allah Allah Allah
Yani varil olsaydı varil kullanırdık.
Ha?
Allah Allah.
Varil olsaydı varil kullanırdık. Ama varil yok.
Evet. Çok fazla sandık koyayım mı?
Demem oğlum.
Koy.
Abi ama 11 tane yapabiliyorum ya. O zaman odunlarım bitiyor.
Gel bakalım.
Benim ilk makyajım de.
O zaman 5 tane şey yaptım.
Kanka sen git odun topla.
Sandık.
Benim de odunum bitecek.
Tamam.
Evin inşaatı bitmiyor.
Geliyorum dur. Şöyle sandıkları nereye koyamadım?
Oraya koyacağım. Başka nereye koyacağım? Kanka sen git odun topla.
Şuraya iki sandık koydum bak. Bak.
Odun topladıktan sonra yaparsın sen oraya. Çünkü oduna çok ihtiyacımız var. Benim odunum bitiyor.
Evet. Sen benim envanterimi sorsan benim envanterim neredeyse bitecek oğlum.
Bitecek mi?
Evet. Envanterim de olacak baksana. Dur ben koydum sandığa birazcık eşyalarımı koyuyorum.
Benim de koymam gerekecek.
Tamam burası benim sandım yalnız.
Kanka gereksiz eşyaları oraya koyacağız.
Gereksiz mi?
Evet. Kendi odamıza da sandıklar olacak.
Gereksiz eş. Tamam. O zaman buraya gereksiz eşyaları koyuyoruz.
Tamam.
Mesela burada bir tane yün var. Gereksiz mi?
Kanka odunum bitti.
Odunun bittiyse sıkıntı. Bende de 5 tane var.
Kanka zaten buraya az lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane lazım bana.
Ha tamam.
Bir de benim katımda var. Kanka git sen odun topla.
Aga al şunlarıyla devam et. 2 tane şundan var.
Ver.
8. Bak bir tane iki tane var orada.
Kanka sana.
8. Yeter mi?
Kanka.
1
Git sen odun topla.
5 6 7 8.
Acil toplaman gerekiyor. Çünkü şey bitecek. O tahta. Ah bak bitti. 3 tane kaldı. Bir dakika bu. İşte.
1 2 3. Abi burada hiç Beyaz ağaç olur mu beyaz? Bu maden ne var?
Beyaz Kanka bu model bu.
Bu madene biraz sonra gireceğim ben.
Tamam ben de gidiyorum.
Tamam, sen odun mu bekliyorsun?
Evet.
Ben sana tüm odunlarımı tam mı diyecektim, gece oluyor. Artık eve girmem lazım.
Bir dakika. Benim yatağım yok.
Ne?
Nerede lan benim yatağım? Neyse koyunları almaya gidiyorum ben.
Abi yandık yandık. Yandık. Cam da yok cam. Cam yok.
Kanka direkt uyuyacağız ya. Kanka bir tane yünün var mı?
Var. Bir tane yünüm var.
Bana çok lazım. Çünkü yatak yapacağım.
Tamam, bir tane yünüm var. Vereceğim, gel gel gel. Gel abi.
Of gel.
Gel, koydum yünü, kır. Abi kanka yap artık yatağını.
Bir dakika.
Hayda, benim de yatağım yok.
Nasıl?
Benim de yatağım yok oğlum.
Ben iplerden bir tane yapabiliyorum.
Abi ne yapacağız?
4 tane var.
Tamam o zaman ben yatacağım, sen oyundan çıkarsın o zaman. Yapacağız öyle artık, bir şey olmaz.
Kanka odun da yok. Al. Al ben çıkıyorum. Çıktım. Yat hadi.
Yatacağım. Koy. Koy. Yat.
Kanka sabah olunca sen hem odun toplamaya git hem.
Sen hadi gel gel gel. Gel, bu benim yatağım.
Kanka hem sen odun toplamaya git hem de şey toplamaya git.
Burada yatağım kalı koysun. Bu benim.
Kanka bana da yatak yapacağız. Bana 3 4 2 tane yatak yün alırsın. Diğerleri.
Tam bir tane yün var bende, bir tane.
Evet onu ben de attım. Onu ben attım. Odunlarını at bakalım bana.
Tamam o zaman al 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 on.
Kanka bana 2 tane daha lazım. Ben evi yapacağım oğlum.